Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kur'an yakma skandallarına Maduro'dan çok anlamlı tepki. Değerli izleyenler, El Mayadeen kanalında yayınlanan With Maduro and More programında konuşan Venezuela lideri Nicolas Maduro, Kur'an-ı Kerim'in yakıldığını gördüklerinde dünyanın dört bir yanındaki Müslüman halkların hoşnutsuzluğunu kalbimin derinliklerinde hissediyorum ifadelerini kullandı. Sputnik'te yer alan habere göre Maduro, kendime bir Hristiyan olarak soruyorum. Biz Hristiyanlar başka bir ülkede İncil'i yaksalar ne hissederdik? Birisi bunu yaparsa büyük bir üzüntü duyarız ve bu büyük bir hakaret olur dedi. Son aylarda Danimarka ve İsveç'te birkaç Kur'an yakma gösterisi düzenlendi. Çoğu Müslüman ülke gösterileri kınadı ve bazıları İsveç ve Danimarka büyükelçilerini protesto mektupları yayınlamaya çağırdı. İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, Müslüman ülkelerle ilişkilere özel dikkat gösterme sözü verdi ve Danimarka polisi son Kur'an yakma gösterilerinin ardından güvenlik nedenleriyle ülke sınırlarındaki denetimleri geçici olarak sıkılaştırdı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.